At kardeşine bir işler. Ya.
Tamam, at, at ya da at.
At şimdi.
İşte böyle ol.
At öyle atacağım.
Böyle ol. Mehmet abi böyle ol. Ya Mehmet abi bak misafir gelmişler.
Yok, misafirlik yok. Bitti. Misafirlik ilk oyundaydı, o bitti, tamam.
Görmeden gitme yok.
E desene o zaman buraya sobayla kuralım, siz bu gece buradasınız.
Ay sağ ol abi.
Seferi gelmiş ama
Zaten Rize'de mahsur kaldık.
İki sene bir
İkizdere'den inemedik aşağıya.
Ha?
Yollar kapalıydı.
Kap, kapalı kapalı.
Aha. Biz de dedik Rize'ye gidemiyorsak Erzurum'a gidelim bari. Çıktık İkizdere'den yukarı.
Manyak. Ulan nereden buluyorsun bu tabincileri? Sinan Özel.
O, o da, o da o niyetle.
Sen, sen de tabii. Mehmet abi beni rezil etme bak. Misafirleri üzme.
Öyle yok abi.
Yoluma, yoluma çıkarsan arabayla vururum sana.
Hayır. Kıran kırana. Kıran kırana. Biz kabul etmiyoruz.
Fıkır fıkır akıyor. Ne dedim de
Mehmet, Mehmet abi. Mehmet abi hayırlı işler. Muhtar olmuşsun.
Hayırlı işler, bol güneşler abi.
O şey de ha.
Birinci yer dönüyor.